Merhaba sevgili koçlar. Evet, yeni bir aya giriyoruz. Ağustos iki bin on sekiz ayı. Ee, oldukça şanslı bir ay hepimiz için. Ee, Uranüs-Satürn üçgeni var. Ee, Jüpiter-Neptün üçgeni var. Bu biraz hayallerimizin peşinden koşacağımızı, hayallerimizi gerçekleştireceğimizi, yapmak istediğimiz işleri yapacağımızı, meslek değişimi için uygun bir zaman olduğunu, mekan değişimi için uygun bir zaman olduğunu anlatıyor gökyüzü bize. Bir de tabii ayın başında bir güneş tutulmamız var Aslan Burcu'nda. Parçalı bir tutulma olacak. Ee, hayatımızı ciddi anlamda değiştirecek. Ee, hangi konularda değiştireceğini astroloji videolarından, videolarımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, tarotlar bu ay bize neler söylüyor ona bakmak gerekirse. Koç burcu Ağustos ayı iki bin on sekiz. Bakalım bu ay sizi neler bekliyor sevgili koçlar. Genel olarak başlayalım Ağustos iki bin on sekize. Evet sevgili koçlar, Ağustos ayı söylediğim gibi şanslı bir ay. E, Temmuz'un gerginlikleri, Haziran'ın gerginliklerini düşündüğünüzde korkarak başlayacaksınız bu aya. Ama çok güzel sürpriz gelişmeler var, teklifler var, ustalıkla çözülen işler var ve uzun vadeli yatırımlar var. Söylediğim gibi bu ay gerçekten çok şanslı sevgili koçlar. Yani bunu bu ayı çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Evet, iş, kariyer ve para hayatınıza bakacak olursak <clears throat> direkt ayın başında başlıyorsunuz. Büyük güç sizde. Toprak gruplarından destek alıyorsunuz. İşiniz, kariyeriniz ve para durumunuzu düzeltmek ve geliştirmek için hayatınızı değiştirmeye hazır olun sevgili koçlar. Korkmayın, sonu çok güzel ve çok kısmetli. Bu ay iş değişimi yapmak isteyen koçlar için süper fırsatlar gelecek, süper teklifler gelecek, süper destekler gelecek ve siz hayatınızı değiştireceksiniz kariyerde. O yüzden korkmadan <clears throat> adım atabilirsiniz. İstediğiniz işi yapabilirsiniz sevgili koçlar. Lütfen gözünüzü korkutmayın. Bütün kartlar sizden yana. Evet, aşk hayatınıza bakacak olursak Ağustos iki bin on sekizde Biraz ailesel gerginliklerle başlasanız da aya daha sonra eğlence dönemi başlayacak. Yalnız lütfen aldatma konularına girmeyelim. Daha sonra bu aldatmalar size kabus olarak dönebilir. Ee, mutlu olabilirsiniz o aldatma sırasında. Lakin ayın sonunda üçlü ilişkiye dönüşürse bu olay tamamen sizin başınız yanar sevgili koçlar. Amana dikkat diyoruz lütfen. <clears throat> Kesinlikle doğru giden ilişkilerimizi aldatmalarla, anlık mutluluklarla bozmamamız gereken bir ay. O yüzden lütfen sevgili koçlar çok ama çok dikkat ediyoruz bu ay. Evet, bu ay gerçekten çok şanslı bir ay. Ee, kısmetlerle gelen bir ay. Ustalığınızı sergileyebileceğiniz bir ay. Evet, e, birçok yükselen koçta özellikle Plüto iş problemi yaratsa da bu ay tarotların söylediği tamamen gücün sizde olduğu işle alakalı sevgili koçlar. Toprak grubu destekleri, bu direkt para demektir. Hayatınızı değiştirecek çok iyi yönde ve çok güzel kısmetler getirecek. Aşk, problemli giden ilişkinizi eğer aldatmayla e, parçalamaya çalışırsanız evet anlık mutluluk yaşayabilir ama ayın sonunda üzülen taraf olabilirsiniz. Ağustos ayı sizin için böyle. Ağustos çok şanslı bir ay. Girişim yapılacak bir ay, adım atılacak bir ay. Güneş tutulması da var. O yüzden e, çok iyi değerlendirilmesi gereken bir ay. Aynı zamanda Kurban Bayramı. E, hepinizin Kurban Bayramı'nı da bu arada kutlamış oluyorum arkadaşlar. Güzel bir bayram geçirin, güzel bir ay geçirin.